Evet arkadaşlar, videoyu çekiyoruz. Ve bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada bu geri dönmüş. Şekeri basılı tutarak arkadaşlar bu arada bu şekilde elmas kapmacanın 12 falan her oyun modundan şey geliyor. Bu bosslarda 8 geldiği için normalde 18 geliyor artık. Mega doktor bu arada arkadaşlar ışık çok kanal. Evet arkadaşlar, bu arada bu oyunun adı Colt manyağı yapıyor da haberiniz olsun.
Brawn and beauty.
Biz de Colt manyağı yapıyoruz arkadaşlar. Colt'la başlıyor. İlk defa oyun videosu yapıyoruz. Bu arada.
I'm too good.
İlk oyun videosunu o kadar çok like beklemiyorum. Ama yine de bir rekor kıralım ya. Sonuçta oyun videosu. Arkadaşlar bir 20 like falan atarsınız.
Check out my gun. <laughs> Ow!
Şu anda başlangıç olduğu için bu kadar like istemem normal.
I'm too good.
Daha çok istiyorlar çünkü önümüze çıkan kanallar ne kadar iyi varsa önümüze o kadar çıkar. Mesela yeni açılacağı zaman YouTube'a yeni girenlere aslında direkt Mr. Beast.
I'm too good.
Mesela belki oyun videosu izler. Mesela Brawl Stars izler. Yapar bu. Çok saatlerini Arkadaşlar bu arada videoda ne yapayım hiç bilmiyorum. Nasıl? Şuraya bakarak mı oynuyor? Şuraya bakarak oynuyor.
Watch out, here I come.
Dikkatli oynuyor. Bu arada oyun bana eksi 5 Bakalım
I'm too good.
Okul arkadaşım da yok edildi.
Bullet storm.
Benim çektiğiniz videolar komik mi değil? Vallahi ben komik mi? Otomatik öldü mü? Yenildik mi? Adam deliye dönecekmiş adam. Vallahi deliye döndüm mü?
Watch out, here I come.
Vallahi. Lan babamı çağırıyorum. Arkadaşlar babamı izleyelim mi? <laughs> Yıldız'a bak oğlum.
And I
Aa, Emir güzel oynuyor valla.
This jam's on fire. Brawn and beauty.
Onu davet ettim, şimdi gelir o. Tekrar oynaya basabilir.
Ugh, did someone here unfollow me?